Sevgili masal severler, masalların dünyasıyla geçmişe uzanan bir kapı açmak, çocukluğunuza dönmek ve en huzurlu uykuları yakalamak için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olmayı unutmayın. Kaf Dağı'ndan masallar, keyifli dinlemeler diler. Hint Şahı. Bir varmış, bir yokmuş. Zaman zaman içinde, zamanın birinde, kalbur saman içinde, cinler cirit oynarken, eski hamam içinde, develer tellal iken, sinekler berber iken, nineler kız, dedeler delikanlı iken, Kaf Dağı'nın ötesinde, Hint ülkesinde bir padişah varmış. Adı Kayıt olan bu padişahın canı günler geçtikçe sıkılıyormuş. Çünkü senelerce savaşla uğraşmış ve düşmanlarını yenmişti. Artık ne dışarıda savaşılacak düşman kalmış, ne de içeride bastırılacak isyan. Kendisine bağlı komşu devletler de düzenli olarak vergilerini veriyorlarmış. Hükümdar, sebepsiz savaş yapamam. Sonra Allah'ın gazabına uğrar, yarın öldüğüm vakit azap çekerim, dermiş. Bununla birlikte bu durumda beni rahatsız ediyor. Hiçbir şeyle eğlenemiyorum. Çabuk ve hoş vakit geçirtecek bir şey icat eden olursa ona istediğini vereceğim, diyormuş. Emrinde bulunan adamlardan birçoğu huzurunda bulunuyormuş. İçlerinden biri, ihtiyar bir bilge, şahı çok dikkatli dinlemiş. Evine dönünce yanına bir kalem ve lüzumu kadar keser, balta vesaire alarak evine çekilmiş. Günlerce evinde kalmış. Yalnızca yemek yemek için dışarı çıkıyormuş. Nihayet 15 gün sonra zamanın en meşhur fil dişi sanatkarı olan Talacan'da haber göndermiş ve kendisine biçimlerini bütün ayrıntılarıyla tarif ederek 32 tane fil dişi heykelcik ısmarlamış.
Bunların ikisi şah, ikisi vezir, dördü atlı savaşçı, diğer dördü Delhi'nin en güzel kaleleri modelinde kale burcu, geri kalanları da çeşitli şekil ve büyüklükte olacaklarmış. Ayrıca heykelciklerin yarısı beyaz, yarısı da kırmızı renge boyanacakmış. Talacant, olanca gayretiyle çalışmış ve sanatını sergilemiş. 15 gün sonra fil dişi heykelcikleri Bilge'ye götürmüş. İhtiyar Bilge çok beğenmiş. Bilge bir taraftan da şehrin en becerikli oymacısına tuhaf bir levha ısmarlamış. Bu kare biçiminde ve 64 tane de küçük karesi olan bir levha imiş. Bu küçük karelerin yarısı kırmızı ve diğer yarısı da beyaz renkliymiş. Böyle bir şey şimdiye kadar görülmüş şey değilmiş. Herkes bunu görünce şaşmış, neye yarayacağını anlayamadığından hayrete dalmış. Sonunda bu da tamam olunca ihtiyar bilge heykelciklerini levha ile birlikte torbasına yerleştirmiş ve saraya gitmiş. Hükümdar onun saraya geldiğini duyunca hemen kendisini huzuruna çağırtmış. İhtiyar bilge alışılmış törenleri yerine getirdikten sonra, "Haşmetli ve kudretli padişahım," demiş. "Yüce şahsınızı eğlendirecek bir şey icat edene istediğini vermeye her zaman hazır olduğunuzu ifade buyurmuştunuz. Acaba bu yüce buyruklarınız hala geçerli midir?" Padişah da şöyle cevap vermiş. "Evet, şu sıkıntımı sona erdirebilecek biri çıkarsa ona her ne isterse vermeye hazırım." Yaşlı bilge, "Peki," demiş ve elindeki levhanın fil dişi şekillerini kırmızı ve beyaz olmak üzere karşılıklı dizmiş. Sonra da, "İşte Efendimiz için yeni bir savaş alanı. Öyle bir savaş ortamı ki orada ne dökülecek kan, ne yıkılacak vatan, ne yetim bırakılacak çocuk var. Fakat siz Efendimiz'i yine heyecanlandıracak ve kazanabilmeniz için de bütün askeri gücünüzü kullanmayı zorunlu kılacak bir savaş meydanı," demiş. Yaşlı bilge, heykelcikleri savaş meydanı yerine geçen levhaya dizmiş, ne şekilde savaş yapılacağını ve bunun nasıl kazanılacağını iyice anlatıp güzelce tanımlamasını yapmış. Hükümdar gerçekten bu oyundan çok hoşlanmış ve yaşlı bilgeye aradığını bulmuş olduğunu söylemiş. Bunun üzerine bilge, "Bu beyaz kral zatı devletlerinizdir. Eğer savaşı kazanmak istiyorsanız uyanık fikirli ve akıllı olunuz. Çünkü bu savaşta güçle değil, ancak doğru düşünce ile zafere ulaşılabilir," demiş. Yaşlı bilge, heykelciklerin levha üzerinde nasıl hareket edeceklerini anlatmış. Bir kısmı doğru gidiyor, bazıları yan gidiyormuş.
Bir takım atlaya atlaya ilerlerken diğer bir bölümü de bir hamle istenildiği kadar götürebiliyormuş. Padişah haftalarca bununla meşgul olmuş, uğraşmış. Kimsenin canının yanmadığı bu savaşı o kadar sevmiş ve o derece beğenmiş ki beceriyle oynamaya başlamış ve bu oyuna, yeni savaş düzenine oyunların şahı adını vermiş. Meğer bu satrançmış. Yaşlı bilge de armağanını istemiş. Bunun üzerine padişah, "Sana ne vereyim? Ne istersen, her ne arzu edersen vermeye hazırım. Hatta hükümdarı bulunduğum ülkenin yarısını bile vermeye hazırım" demiş. Yaşlı bilge, "Benim ne altına ne de elmasa ihtiyacım var. İstediğim pek basit, bayağı bir şeydir. Şu satranç tahtasında birinci kareye bir, ikinci kareye iki misli, üçüncü kareye ikincinin iki misli ve nihayet 64. kareye kadar böyle arttırarak buğday koyup toplamını bana verirseniz benim için yeterlidir" demiş. Padişah, "Pekala, istediğin gibi olsun. Yalnız bu yaptığın işe oranla çok azdır. Ben ayrıca sana 100.000 altın da vereceğim" demiş. Yaşlı bilge, "Yok, şevketli ve devletli hükümdarım, istemem. İhsanlarınıza minnettarım. Bana yalnız vereceğiniz buğdaylar yeterli olacaktır" demiş. Bunun üzerine padişah, "Peki" demiş. Buğdayların hesabını yaptırmak için hazinedarını çağırtmış. Akıllı ve yaşlı bilge, "Efendimiz, güçlü ve kudretli hünkârımızın ihsanlarını kulunuzun evlerine götürmelerine ferman buyurur musunuz?" demiş. Padişah da yaşlı bilgenin bu kadar basit bir armağanla yetinmesine şaşarak "Olur" yanıtını vermiş. Hazinedar fermanı aldıktan sonra çekilmiş. Fakat birkaç saat sonra pek şaşkın bir halde huzura girince hükümdar hemen, "Buğdayları ihtiyar bilgenin evine gönderdin mi?" demiş. Hazinedar, "Hayır efendimiz, bu mümkün değil. Yaşlı bilgenin istediği şeyin değeri bütün mülkünüzden çok fazla" diye karşılık vermiş. Padişah hayret ve dehşet içinde, "Ne demek istiyorsunuz?" Hazinedar yanıt olarak, "Efendimiz, şunu demek istiyorum ki, yaşlı bilgenin hesabıyla, yani birinci kareye bir, ikinci kareye iki misli, üçüncü kareye 4 ve sonuna kadar böyle devam ederek buğday koymak üzere satranç tahtasının 64 karesinin ihtiva edeceği tanelerin toplamı katrilyonlarca oluyor. Halbuki bütün dünyadaki buğdaylar bunun onda biri kadar bile değildir. Çünkü kilosu 10 kuruş hesabıyla bu kadar buğday 3,5 milyar altın tutar" demiş.
Padişah bu hesaba inanamamış. Yeniden gözü önünde yaptırmış. Bunun üzerine artık aklı ermiş. Büsbütün hayrette kalmış. Bu sırada yaşlı bilge içeri girmiş ve armağanını istemiş. Padişah büyük bir şaşkınlıkla bilgeye istediği şeyin ne olduğunu, bunu bilip bilmediğini sormuş. O ise, "Fakat efendimiz," demiş, "Yüce padişahımızın vaatleri çok, hatta ülkesinin yarısını ihsan edecek kadar geniştir," demiş. Padişah susmuş. Birkaç dakika süren suskunluğunu yaşlı bilgenin şu sözleri bozmuş. "Hükümdarım, ben yalnızca yüce şahsınıza kan ve ateşten başka da zevkler olabileceğini öğretmek istedim. Ayrıca hesapsız ve gereksiz gurur ile fazla vaatlerin ne kadar boş olacağını da göstermek istedim. Bunda da başarılı oldum sanırım. Bu benim için en büyük armağandır." Gerçekten yaşlı bilge son derece doğru söylemişti. Haklıymış. O günden bugüne dek satranç, fikri eğlencelerden zevk alanların en sevdikleri bir oyun, yani oyunların şahı oldu. Gökten üç elma düştü. Biri benim, biri senin, biri de masala kulak asanın. Padişah ile Çoban. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Cinler cirit oynarken eski hamam içinde. Bir baktım, bir peri takılmış peşime. Ne yapayım? Var varanın, sürsürenin, destursuz bağa girenin hali yamandır derler. Enteşeden, menteşeden derken üç kişi çıktı köşeden. İkisi şallak mallak, birinin gömleği yok çıplak. Çıplak oğlanın cebinde 5 para buldum. Aldım parayı, çarşıya gittim. Biri büyük bir karpuz satıyordu. Şunu alayım dedim. Ama karpuz o kadar büyüktü ki koltuğa sığar, fındık kapçığına sığmaz. Karpuzu aldım. Keserken çakım içine kaçıverdi. Çakımı çıkartayım derken elim içine kaçtı. Elimi çıkarayım derken düştüm içine. Bakın şu kör şeytanın işine. Karpuzun içinden başımı kaldırdım. O yana bu yana bakarken bir adam bana bir tokat vurdu. Başım koptu fırladı. Gide gide bit pazarına soğan sarımsak satmaya gitti. Ben de arkasından koştum. Başıma eriştim. Sen benim başımsın. Değilim derken kadının kapısına dayandı iş. Olacak ya, kadı da evinde yok. Mercimek ağacına çıkmış, mercimek toplarmış. Başımla ikimiz oraya gittik. Ağaç tepesinden bizi gören kadı, Sizin davanız büyük dava. Ona bakamam bedava. Bana 40 kağıtla 40 kucak kalem getirin. Sonra da 40 ayak merdiven bulun, beni buradan indirin dedi. Gittik, 40 yaprak kağıt aldık. 40 kucakta kalem getirdik. 40 ayaklı merdiven aramaya çıktık. Onu da bulduk getirdik. Mercimek ağacına dayadık. Kadı inerken merdiven kırılmasın mı? Kadı öldü, başım bana döndü, ben de ona. Bana masal anlat dedim. O da sözü aldı eline. Bakalım ne dedi bizlere. Evvel zaman içinde ülkelerin birinde bir padişah varmış. Bu padişah iki yumurta alıp bütün alimleri yanına çağırtmış ve bu yumurtalardan hangisini kara tavuk, hangisini ak tavuk yumurtladı bana söyleyin demiş. Bilmeyenlerin başlarını kestirirmiş. Alimlerden biri bilemeyince köy köy, kasaba kasaba dolaşmaya başlamış. En nihayet bir köye varmış. Köyün hocası, hacısı ne kadar uleması varsa hepsi padişahın yanına geldiyse de hiçbiri sorunun altından çıkamamış. Padişahın emri üzerine hepsinin kafaları kesilmiş. Hatta biri soruları bilemeyeceğini anlayınca köyden kaçıp gitmiş. Dağlar, tepeler aşmış, çok ülkeler, çok diyarlar dolaşmış. Gide gide bir vadiye ulaşmış. Bakmış ki karşıda, orman kenarında bir çoban yanık yanık kavalını çalıyor. Hemen çobanın yanına varmış. Çoban ona, "Durumundan belli ki alimsin. Bu kırlarda ne ararsın? Sen kırda neye yararsın? Al kitabını git oku" demiş. Bu sözleri duyan alim dayanamayarak, "Ey çoban, çoban, boynunda ipli torban, hür yaşarsın her zaman. Ama padişah düşüne düşüne bize kurdu bir kapan. Ona ne yalan oluyor ne de doğru. Bir gün bana bir soru sordu. Bilirsem olurum alim, bilemezsem ezecek kafamı zalim. Sen bilirsen sen söyle. Kara tavuğun yumurtası ak tavuğunkinden nasıl ayrılır?" Soruyu duyan çoban da düşünmüş, taşınmış, en sonunda bir karara varmış. "Alimim" demiş. "Şu urbaları ver bana, sen al benimkilerini. Padişahın huzurundan dönünceye kadar sen çoban ol, ben de alim" demiş. Elbiseleri değişmişler, çoban doğru padişahın yanına varmış. Beş ölçmüş bir kesmiş. Padişah onu görünce derhal yumurtaları göstermiş. Çoban da ona, "Padişahım, her şeyi bileceğim ama bir şartım var. Biraz müsaade ver bana, azıcık düşüneyim" demiş.
Sorularına cevap bulamayacağından emin olan padişah da çobanın şartını kabul etmiş. Çoban biraz düşünmüş ve "Bana bir çanak yoğurt, 2 kaşık, bir ekmek getirirseniz soruya cevap vereceğim" demiş. Padişah emretmiş, çobanın istediklerini getirmişler. Keyif yerindeymiş padişahta. Sabırsızlıkla çobanın yanıtını bekliyormuş. Çoban, "Şu yoğurda biraz ekmek doğrayalım" demiş. İkisi doğramaya başlamışlar. Doğramışlar, doğramışlar, çanak dolmuş. Çoban kaşığın birini padişaha uzatmış, diğerini de kendisi almış. Sonra yemeye başlamalarını söylemişler. Başlamışlar. Bir aralık çoban padişahın kaşığına sarılmış ve "Benim doğradıklarımı niçin yiyorsun?" diye sormuş. Padişah, "Ne bileyim ben canım hangisini sen hangisini ben doğradım. Hepsi çanakta ya" demiş. "Madem öyle şevketlim, sen gördüklerini bilmeyince ben görmediklerimi nereden bileyim? Ben ne bileyim hangi yumurta kara tavuğun, hangi yumurta ak tavuğun? Sen göz önünde doğradıklarını ayıramıyorsun da ben görmediklerimi nasıl ayırayım" demiş. Padişah hiddetinden ne yapacağını bilememiş. Yanındakinin ondan üstün çıktığını görünce, "Affettim seni, benden üstün çıktın" demiş ve onu serbest bırakmış. Böylelikle akıllı çoban alimi kurtarmış ve sağ salim alimin yanına dönmüş. Gökten 3 elma düştü, biri benim, biri masalı anlatanın, öteki de masala kulak verenin. Altın araba. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, deve tellal iken, sinek berber iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallarken bir padişah varmış. Padişah bir gün vezirini çağırarak demiş ki, "Al şu 1 lirayı. Bununla bana bir koç alacaksın. Bu koçun etinden et, derisinden kürk isterim. Verdiğim lirayı geri, koçu da diri isterim. Sana 40 gün izin. Söylediklerim yapılmazsa 41. gün boynunu cellada vereceğim." Vezir doğru odasına gitmiş. Başını elleri arasına alarak kara kara düşünmeye başlamış. Padişahın isteklerini yerine nasıl getirsin? Güç, hem de çok güç bir iş bu. Sabaha kadar düşünen vezir, hiçbir yol, hiçbir çare bulamamış. Bunun üzerine uzak ülkelere geziye çıkmaya karar vermiş, belki bir yol bulurum diye. Hemen hazırlanmış. Gün ışırken kimseciklere görünmeden saraydan ayrılmış, yola düşmüş.
Az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. Bir de arkasına bakmış ki bir karışçık yol gitmiş. Başlamış gene yürümeye. Çok geçmeden bir çiftçiye rastlamış. Selam verdikten sonra demiş ki, "Çok yorgunum. Uzun zamandır yürüyorum. Ayaklarımda kuvvet kalmadı. Şu yokuşun başına kadar sen beni taşı, oradan köye kadar da ben seni taşırım." Çiftçi bu tanımadığı adamın sözlerini aldırmamış bile. Hiç konuşmadan yürümeye devam etmişler. Biraz sonra önlerine bir orman çıkmış. Vezir çiftçiye bu sefer de, "Gel bu ormana tek girelim, çift çıkalım, ha ne dersin?" Çiftçi bu sözlere de karşılık vermemiş. Gene yürümüşler, yürümüşler. Çok geçmeden bir evin önüne gelmişler. Kapıda bir kız duruyormuş. O zaman çiftçi konuşmuş. "İşte," demiş, "benim evim burası." Vezir eve şöyle bir baktıktan sonra, "Evin güzel ama ahbap," demiş, "dümeni eğri." Çiftçi bu sözlerden bir şey anlamamış. Canı da sıkılmış. Vezire cevap vermemiş. Yüzüne bakmadan evden içeri girmiş. Vezir sokak ortasında yalnız kalmış. Çaresiz gidip köy odasını bulmuş, oraya misafir olmuş. Akşam olduğu için çiftçi biraz sonra akşam yemeğine oturmuş. Yemek sırasında çiftçinin 13 yaşındaki kızı babasına sormuş. "Baba, bugün seninle beraber köye kadar gelen sakallı amca kimdi?" Babası, "Tanımıyorum kızım," demiş. "Bugün ona yolda rastladım. Bana birçok şeyler söyledi. Hiçbir dediğini anlamadım. Cevap da vermedim." Kızın merakı artmış. "Nasıl şeyler söyledi de anlamadın baba?" O zaman çiftçi anlatmış. "Önce şu yokuşun başına kadar sen beni taşı, oradan da köye kadar ben seni taşıyayım dedi. Neden böyle söylediğini anlamadım. Kendisini hiç tanımadığım halde bana kendisini taşıtmak istediği için kızdım. Cevap bile vermedim. Biraz sonra ormana girdik. O zaman da gel bu ormana tek girelim, çift çıkalım dedi. Bu sözlerinden de bir şey anlamadım. Canım da iyice sıkılmaya başladı ama kendimi tuttum. Sonra köye vardık. O zaman başımdan savmak için burayı göstererek işte benim evim dedim. Bana ne derse beğenirsin. Evin güzel ama dümeni eğri demez mi? Tepem attı, şeytana uyup da elimden bir kaza çıkmasın diye hemen içeriye girdim. Evin dümeni mi olurmuş? Deli mi ne?
Babasının sözlerini dikkatle dinleyen küçük kız, "Haksızlık etmişsin baba," demiş. "O amcanın her sözünün bir manası var. Sen yemeğini ye de ben sana onun ne demek istediğini bir bir anlatayım istersen." Yemek sırasında vezirin sözlerinin manasını kızından öğrenen çiftçi, sofradan kalktıktan sonra doğru köy odasına koşmuş. Veziri bularak, "Affedersin Allah misafiri," demiş. "Ben yorgunluktan gündüz söylediklerini pek kavrayamadım. Kulaklarım da biraz ağır işitir zaten. Kusurumu bağışla. Yemekte düşündüm, ne demek istediğini anladım. Yokuşun başına kadar sen beni taşı, oradan köye kadar da ben seni taşıyayım demekle, yokuşun başına kadar sen konuş, ben dinleyeyim, oradan köye kadar da ben konuşurum, sen dinlersin demek istemiştin. Ormana tek girip çift çıkalım demekle de birer değnek yapmamızı teklif ettin. Evime güzel ama dümeni eğri demekle de kızın güzel ama burnu eğri demek istemiştin, değil mi?" Çiftçinin sözlerini dikkatle dinleyen vezir, "İyi bildin ama," demiş, "bunlar senin aklının işi değil. Doğru söyle, bunları sana kim öğretti?" Çiftçi bir an düşündükten sonra, "Hiç kimse öğretmedi," demiş. Demiş ama veziri inandıramamış. Vezir doğru söylemesini ısrarla isteyince çiftçi çaresiz işin doğrusunu söylemiş. "Kapıda gördüğün küçük kızım var ya, işte o öğretti." O zaman vezir bu çok akıllı küçük kızı merak etmiş. "Hadi," demiş, "getir şu küçük kızını da yakından bir göreyim. Onun aklı bizimkinden çok. Benim bir derdim var. Belki o bir çare bulur." Çiftçi hemen eve dönerek kızını yanına almış, köy odasına getirmiş. Küçük kızı pek seven ihtiyar vezir, "Senin gibi akıllı bir evlada sahip olduğu için baban ne kadar sevinse haklıdır yavrum," demiş. "Akıllı çocukları herkes sever. Madem ki sen bu kadar çok akıllısın, benim derdime de bir çare bul bakalım," demiş. Küçük kız gülmüş. "Güzel sözleriniz için teşekkür ederim," demiş. "Derdiniz nedir ki?" Vezir anlatmaya başlamış. "Padişah bana 1 lira vererek dedi ki, al şu lirayı, bununla bana bir koç alacaksın. Bu koçun etinden et, derisinden kürk isterim. Ama lirayı geri, koçu da diri isterim, dedi.
Küçük kız vezirin sözleri bitince kahkahalarla gülmeye başlamış. Şaşıran vezir demiş ki, "Kızım, bunda gülecek ne var? Ağlanacak bir hal bu. Şayet padişahın istediklerini 40 günde yapamazsam, 41. gün beni cellatlara verecek, boynumu vurduracak. Benim gibi ihtiyar bir adamın başı kesilirse sevinir misin?" Küçük kız bunun üzerine, "Bunları yapmaktan kolay bir şey yok ki amca," demiş. "Siz hiç tasalanmayın, ben sizi kurtarırım." Bu sözlere pek sevinen vezir, "Aman sağ ol kızım," demiş. "Söyle bakalım ne yapacağım?" Küçük kız vezire neler yapacağını anlatmaya başlamış. O 1 lirayla yünü kırpılmamış bir koç alırsın. Yününü kırptırır, 2 liradan satarsın. 1 lirasını saklar, öteki lirayla küçük bir kürk yaptırırsın. Koçun kuyruğundan bir parça keserek lirayla beraber bir tabağa koyar, padişaha götürürsün. Oldu mu? Vezir küçük kızın verdiği akla hayran olmuş. Cellatlara verilmekten kurtulduğu için sevinç içinde küçük kıza ve babasına teşekkür ederek köyden ayrılmış. Az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. Saraya varmış. Padişahın karşısına çıkmış. Emirlerini bir bir yerine getirmiş. Padişah memnun olmuş ama bu aklı kimden aldığını vezirine sormuş. Vezir önce söylemek istememiş, kemküm etmiş. Ama padişah sıkıştırınca doğruyu söylemek zorunda kalmış. O zaman padişah bu akıllı kızı görmek istemiş. Hemen bir araba göndermişler. Kızı köyden getirtip padişahın karşısına çıkarmışlar. Padişah demiş ki, "Pek akıllı bir kız olduğunu öğrendim. Bakalım aklını bana da gösterebilecek misin? Gösteremezsen kendini zindanda bil." Küçük kız bu sözlere gülerek, "Ne isterseniz yapın padişahım," demiş. "Ben Allah'tan başka kimseden korkmam. Soracaklarınızın karşılığını alırsınız. Hazırım." Küçük kızın pervasızlığına, cesaretine şaşıran padişah gülerek demiş ki, "Aferin sana. Pek cesur bir çocuğa benziyorsun. Şimdi dinle öyleyse. Has ahırımdaki kısrağıma 3 gün içinde 2 tay doğurtacaksın. Şu kavanoza ben şimdi 99 tane altın koyup ağzını mühürleterek sana vereceğim. Sen onu burada benim gözümün önünde açıp içinden 100 altın çıkaracaksın. Bundan başka seni biraz sonra karşımda 70'lik bir ihtiyar olarak görmek istiyorum. Bütün bunları yapabilmen için benden bir tek şey istemek hakkın var. Ama isteyeceğin şey sadece 2 kelimelik olacak."
Küçük kız hemen atılarak, "İstediklerinizi yapacağım padişahım," demiş. "Önce sizden iki kelimelik dilekte bulunayım öyleyse." Padişah, "İste bakalım," demiş. "Derhal yapacağım." Kız, "Güneşi söndürünüz," demiş. Bu istek karşısında şaşıran padişah kızarak bağırmış. "Kız, sen deli misin? Ben güneşi söndürebilir miyim hiç? Olacak bir şey istemelisin." Küçük kız o zaman, "Güneşi söndürmek olacak iş değil de," demiş. "Sizin istedikleriniz olacak şeyler mi padişahım?" Kızın bu cevabını haklı bulan padişahın kızgınlığı bir anda geçmiş. Küçük kızın aklına, zekasına hayran olmuş. Babasına bir çift öküz ile bir tarla, kendisine de kasabadaki okula gidip gelirken binmesi için altın işlemeli bir at arabası armağan ederek onları askerleriyle beraber köylerine göndermiş. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım tavan arasına.